Dün yolda gelirken yerli kara sürüsü gördüm. Yerli kara sürüsünü görürken bir baktım. Lan Angus dedim, bu benim şeye benzettim. Kara Bela, Karabey'in kardeşi Karabela var. Sonra arabayı çektim kenara. Dedim ki bu o. Annesi gibi arka ayaklarında beyazı ve kuyruğunda beyazı var. Boynunda da çan vardı. Birazcık şey gördüm, zayıf gördüm. Bir de boysuz gördüm. Aslında ben demiştim onlara en azından 1 yaşına girene kadar 7 aylıkken almışlardı. 1 yaşına girene kadar buzağı büyütme verirseniz, yarım kilo verseniz bile o hayvandaki farkı görürsünüz demiştim ama vermemişler. Yine kötü değil, güzel ama ben daha iyi şey yapabilirdim o hayvanı. Büyük ihtimalle de tabii hayvan görevi olduğu için dişileri atlama gibi bir görevi var. O yüzden de hayvanı çok fazla kilolandırmamışlar. O da iyi. Eminim ki takviye yapıyorlardır enerjisi yerine gelsin diye. Onu da bu videonun içine koyacağım. Kısa bir görüntü var. Beni gördü, şöyle bir durdu, bir duygulandım. Sonra böyle böyle gitti. İşte yani normalde onlar garip garip hayvanları yani görseniz yerli kara melezi danaları boğa olarak kullanıyorlardı. Yani boğa olarak kullanmak amacıyla değil de sürünün içinde 5 tane yerli kara dana var. Aralamıyorlar. Bütün dişileri onlar atlıyor. Doğan yavrular işte garip garip doğuyor. En azından onun olması ki onun da boynunu falan sallı bir hayvandı. Harika da bir hayvandı. Onu da göreceğiz. Şimdi bu videoya ekleyeceğim onu inşallah. Tam eve doğru gidiyordum. Yerli karalar dışarıda. Şuradan geldiler, aşağıdan geldiler. Büyük ihtimalle Ahatlarla Nuri abinin hayvanları. Benim Karabey'in kardeşini sattığım Karabela vardı. Karabela o mu la? Vallahi o. Bakın arkadaşlar. Karabey'in kardeşi Karabela şu sağda duracak. Arkadaşlar Karabey'in kardeşi Karabela. Ama tabi biraz bakımsız gibi duruyor. Nuri abi benden almıştı bunu. Yiğidim benim. Arka ayaklarındaki beyazla kuyruğundaki beyazından bildim yani. Vay be. Seni de gördük. Şimdi sütleri tereyağı yapacağız inşallah.
Ulan ne güzel bir şey şu kırsalda yaşamak ya. Ya bizim fabrika ayarlarımız bu, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani odun ateşiyle bedavaya işini halletmek. Yani düşünsenize bundan 1000 yıl önce bizim beslenme şeklimiz neydi? Biyolojimiz nasıldı? Şu anki beslenme şeklimiz nasıl? Ya inanır mısınız? Yediğiniz yoğurdun, yediğiniz peynirin yani nasıl bir şey olduğunu anlıyorsunuz ya. Hiç peynir yememişim diyorsunuz ya. Ne yediğimiz belli değil, ne içtiğimiz belli değil. Etin bile neyini tükettiğimiz, nasıl tükettiğimiz belli değil. Neler dönüyor neler. Bu işlerin içine girince daha çok anlıyorsunuz. Ya hepsini tek tek bahsederiz inşallah. Ben işlere devam edeyim. Arkadaşlar bu şapkayı giymişsem büyük ihtimalle yakında dağlara çıkacağız demektir. Süt kaynamak üzere. 30 litre süt var burada. Bunları kaynatacağız. Tereyağı yapacağız. Daha bir bu kadar daha var. Bunları da kaynatacağım. Önce yoğurt yapacağız. Sonra yayıkta o yoğurdu çalkalayacağız. Tereyağı yapacağız. Fazla gelirse satarız. Fazla gelmezse kendimiz kullanırız. Hani ben sürekli diyorum ya, yaşam tarzım bu. Gerçekten ya acayip bir his bu ya. Hani kendi peynirini, kendi yumurtanı, kendi etini, sütünü, yoğurdunu, tereyağını Bambaşka bir his. Tabii herkes sevmek zorunda değil. Ama ben şöyle geçmiş yaşantımı düşünüyorum. Millet sabah işe giderken bizim işimiz yeni bitiyordu. Çorbacıya gidiyorduk o gece hayatında. Böyle ne gün ışığından faydalanabiliyorsun, ne gece dinlenmesinden faydalanabiliyorsun. Böyle acayip bir hayat. Ama şu köye geldim geleli uyku düzenim muhteşem bir şekilde düzene girdi. Yani geceleyin işte akşamleyin 9-10 gibi yatıp uyuma, sabah 3, 4, 5, 6 o civarlarda uyanma. O saat aralığını iyi değerlendirme. Bir meditasyon. Bunlar muhteşem şeyler. İnsana da çok şey katıyor. Biz kendi biyolojimizden haberimiz yok. Hayvanların biyolojileriyle ilgileniyoruz. İlgilenmiyoruz da hayvanların istediğimiz doğrultuda gitmesini istiyoruz. Halbuki önce bir kendi biyolojik gerçekliğimizi bir bilsek, zaten bunu keşfettikten sonra hayvanın biyolojisine merak sarıyorsun. O biyolojiyi de hayvanların yani üreme konusunda, doğum konusunda, yeme içme konusunda, işte sağlıklı beslenme konusunda, sağlıksız beslenme konusunda artık mantık yürüterek ve o hayvanların biyolojisini, o yapısını öğrendikten sonra mantık yürüterek çok güzel kararlar alabiliyor, çok güzel bakabiliyorsunuz olaya. Biz hatayı önce kendimizde yapıyoruz yani. Kendimiz ne yediğimize, ne içtiğimize dikkat etmiyoruz. Bundan düşünsenize yani 5000 yıl önce, 3000 yıl önce, 10.000 yıl önce, milyon yıl önce insan ne yiyordu, ne içiyordu? Gece ne yapıyordu, gündüz ne yapıyordu? Hani oradan mantık yürütecek. Hani hayvanlara diyoruz ya, bu hayvanlar doğada şöyle daha böyle daha iyi, şöyle daha iyi. Biz de doğada öyleyiz. Çünkü biz de onlar gibi, hani ne çok öttünüz be. Biz de onlar gibi doğada yayılan, gezen canlılardık yani bir müddet öncesine kadar. Ve sonradan bu şekle geldi. Bu da ilahi bir sistemin ölçüsü üzerine oldu. Yani öyle hiçbir şey kendine yani durup dururken olmuyor tabii. Ama bir öze dönmek gerekiyor. Sinan Canan Hoca'yı mutlaka bir takip edin. O söylüyordu, fabrika ayarlarına dönmemiz gerekiyor. Fabrika ayarlarına dönmemiz gerekiyor. Yani biyolojik saatini senin öğrenmen gerekiyor ve ona göre uyum içinde yaşaman gerekiyor. Yoksa işte patlak veriyor. Oradan buradan şuradan patlak veriyor.
Herkes de sevmek zorunda değil doğayı, kırsalı. Bir arkadaşım vardı, macera perest. Bana derdi ki ya Gökçer dağa gidelim, gezelim falan. Peki. Ama paçalarını içine sok. Niye? Çünkü kardeşim çok kene var. Anında üstüne 50 tane kene tırmanır. Tamam kardeşim ben gelmeyeyim derdi. Veya ayı falan olabilir, hani dikkat etmek lazım. Boş gitmemek lazım. Hemen geri dönerdi. Börtü böcekten korkardı. Börtü böcekten korkan insan için zor tabii ki. Böyle işte. Değerli dostlar, bir 30 litre süt kaynattım. Onu mayaladım, yoğurt olacak Allah'ın izniyle sabaha. Şimdi bir 20 litre daha kaynatacağım. Tereyağı yapacağız. 50 litreden ne kadar tereyağı çıkar? 20 litreden 800 gram, 900 gram, taş çatlasın 1 kilo çıkıyorsa 2-2,5 litre, 2-2,5 kilo falan tereyağı çıkabilir. Yarın bakacağız kaç kilo çıktığını. Sütler şu an yağlı değil. Çünkü hayvanlar merada değil. Böyle otların sararmaya başladığı Ağustos dönemlerinde süt daha koyulaşıyor. Yağ oranı daha yüksek oluyor.